Anne.
Efendim oğlum.
Neki yukarıda kaldı.
Nasıl yukarıda?
Ha.
Allah Allah, bir bakalım. Aa Mickey. Senin burada ne işin var? Sen buraya nasıl çıktın? Nasıl çıktın?
Ha. Bu da tamam.
Tırmanarak buradan.
Ha.
Hay Allah. Ne yapacağız şimdi?
Hmm.
Kimi çağıralım?
Süpermen'i.
Süpermen mi çağıralım?
Hmm.
Yoksa akıllı tavşan?
Mama.
Evet, hadi çağıralım. Akıllı tavşan Momo.
Mama.
Geldim. Ne oldu çocuklar? Hayırdır?
Anne, Pepe yukarıda kaldı.
Mickey mi?
Mickey.
Aa, Mickey arkadaşım, senin orada ne işin var? Ben burada kaldım. Beni buradan kurtarır mısın? Çok korkuyorum. Ay tamam arkadaşım, seni oradan kurtaracağım, merak etme. Tamam. Kurtaralım mı çocuklar?
Evet.
Hadi bakalım. Elimden tut arkadaşım. Seni oradan kurtaracağım, sen merak. Hoppa. Tutun arkadaşlar. Kurtuldu mu?
Kurtuldu.
Evet. Çok güzel oldu. Hadi hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.
Bay bay.
Anne.
Efendim oğlum.
Nereye yukarıda kaldı?
Ay Enes, senin Pepen nerede?
Burada.
Nasıl burada?
Burada.
Niye Pepe'ne sahip çıkmıyorsun?
Hmm.
Pepeciğim, sen oraya nasıl çıktın? Nasıl kurtaracağız?
Aa.
Süpermen'i mi çağıralım bu sefer?
Pepe. Ha.
Hadi bağırın.
Süpermen.
Geldim arkadaşlar. Ne oldu Serhan, hayırdır?
Bak Pepe yukarıda kaldı.
Öyle mi?
Ha.
Kurtaralım o zaman, hemen uçuyorum. Woo! Tut arkadaşını. Hadi. Oo, tuttun mu?
Tuttum.
Evet, kurtardık. Evet, çok güzel oldu. Hadi hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.